Hepinize selam gençler. Bugün Keydrop'tayız. iki yüz elli dolarlık efsane bir bakiyemiz var ve katlamaya çalışacağız arkadaşlar. Siz de siteye para yatırmak isterseniz buradan bakiye kısmına gelip şuradaki sağ üst kısma Berkon kodunu yazdığınızda her yatırımınız özel yüzde yirmilik bir bonus kazanacaksınız arkadaşlar. Bu yüzde yirmilik bonusu sadece belirli zamanlar içinde kazanabiliyorsunuz. Buradan tarihten altı Mayıs'a kadar aktif bir event var şu an arkadaşlar. Benim promosyon kodumla yatırdığınızda yüz yirmilik bir bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Ama altı Mayıs'tan sonra gene yüzde ona düşüyor bu bonus. Ekstra olarak arkadaşlar sağ altta bonuslarınız yazıyor. Buradan mesela yirmi beş dolar yatırdığınız otuz dolar, elli dolar yatırdığınız altmış dolar, yüz dolara yüz yirmi, iki yüz dolara iki yüz kırk, beş yüz dolarda altı yüz dolar bonus veriyor arkadaşlar. Buradan beş bin etkinlik puanı ve on bin gold coins de veriyor. Sol tarafta yatırım yapacağınız yerler var. Buradan kredi kartı, Apple Pay, Google Pay ile Steam skinlerinizi kripto ile her şekilde yatırım yapabiliyorsunuz. Ekstra olarak arkadaşlar Berkon koduyla ekstra bir çekilişim de var. Hemen de onu gösterelim. Buradan çekilişler kısmına geldik. Şuradaki promosyon kodu ara kısmına Berkon yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve benim çekilişim burada çıkıyor. Kırık diş eldiveni veriyorum arkadaşlar. Yellow Bandit yüz yirmi bir dolar değerinde bir eldiven. Ve tek bir şart var. O da Berkon koduyla para yatırmak arkadaşlar. Berkon koduyla para yatırdığınız zaman bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Minimum olarak iki dolar ve istediğiniz katlarında yatırabiliyorsunuz. Ve para yatırdığınız zaman arkadaşlar benim kodumla bu çekilişe katıldığınızda da para gitmiyor arkadaşlar. Yani paranız sitede kalmaya devam ediyor. Haberiniz de olsun. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar dört vs dört tane Chain kasıyla başlayalım diyorum. Hemen şöyle bir borcumuzu ayarladık. Botumuzu çağırdık. West kasıyla başlıyoruz. O Printstream'le başladılar. Neyse. Bizimkiler daha iyi. Printstream en ucuzuymuş yalnız fark. Herkese Printstream geldi. Üçüncü kasadayız. Hadi bakalım. Güzel. Neon Rider daha pahalı. Son kasadan güzel bir item atar mı? Yok, gene Neon Rider geldi ama Minimal bir gayet iyi. Chain kasasındayız. Oo, güzel başladık. Adamlar da kancalı bıçak çekti ama. Şu an iki yüz otuz dolarlık bir fark var. Umarım o tamam kapanmaz, <laughs> çok iyi lan. Survival Knife Fade çektik. Ulan bu chain kasası ne lan böyle? Her dakika bıçak verdi. yüz elli dolar kazandık. Bir kere daha chain kasası açacağım, onu deneyeceğim. Hemen satalım. iki yüz seksen üç dolarımız var. Buraya bir chain yazalım.
Kaç? altı tane açalım ondan ya. Borcumuzu yüz elli dolara ayar- ayarlayacağım. Tamam, böyle iyi oldu. iki vs iki takımla hemen borcumuzu öte, pardon, botları da çağıralım. altı kasa var, hadi bakalım. Çok iyi lan. God Knife Tiger Tooth'la başladık. Harbi kası iyi gibi ha. Güzel. Bir bıçak gelse artık. Hadi dördüncü kasadayız. Lan yapma, bıçak çek hadi ya. Katlayamayacağız yoksa. Yapma. Ulan iki avcı bıçağı aynı anda geldi ya. Hadi güzel bir bıçak. Hadi lan. Oo yapma be. Eldiven çıkmasa vallahi geçmiştik ya. Eldiven çıkmasa geçmiştik ulan ya. Of. Şansa bak. Her şey son dakika oldu. Neyse, yüz kırk dolar var. Hemen ona da ben bir şeyler bulacağım şimdi. Güzel hızdan katlayabileceğimiz yüz kırk dolara ne olabilir? İki karambit, bir tane de Fox eklesek. Bakalım oluyor mu? Yok, olmuyor. Fox yerine ne ekleyebilirim? Buradan Vice var. Vice ekleyeceğim. İki oyuncular, borcumuzu yüzde on olarak ayarladım. Hadi bakalım. Buradan güzel bir şey bekliyorum. Güzel bir karambit hadi lan. Hadi. Hadi. Yapma be oğlum be. Yapma be oğlum be. Vice'tan geri dönüş yapabilir miyiz? Alan iki bin dolarlık item çıktı şimdi. Sikeceğim ya. Çıkan item'a bakalım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar, şu an altı Mayıs'a kadar geçerli olan bir bonus çeşidi var. yüz yirmilik bir bonus. Buradan bakiye kısmına geliyorsunuz. Buraya berke on yazıyorsunuz ve her yatırım özel yüzde yirmilik bir bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu sağ alttan bonuslarınız, sol taraftan da yatırım yaptığınız yerler var. Son olarak da bir daha çekilişi gösterelim. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Çekilişim bu. Buradan promosyon kodu ara kısmından çekilişe girebiliyorsunuz. Ekstra olarak da linki açıklamaları bırakırım arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşürüz.